Banyoya çamaşır makinasını kurarken ne olursa olsun dikkat etmeniz gereken püf nokta. 1 milyar, 1,5 milyar lira, 2 milyar lira, 3 milyar lira veriyorsunuz. Çamaşır makinesini alıyorsunuz, banyoya atıyorsunuz. Biz makineyi nereye mi kuracağız? Nereye kuracağınız çok önemli değil. Banyo kuruyorsanız, banyo yaparken nasıl banyonun içinde şu görmüş olduğunuz aynayı bir çeker misin arkadaşım? Şu ayna banyodan çıkarken nasıl nem rutubet oluyor mu olmuyor mu? Ekran başında he oluyor. Ne yapak? Ne yapak yok. Görmüş olduğunuz gibi şu havalandırmanın camını ister açın ister açmayın. Buraya kesinlikle bir tane pervane taktırıyorsunuz. Buraya pervane taktırdıktan sonra burada banyo yaparken buradan çıkan buharı ne yapıyor fan? Buradaki buharı alıp götürüyor. Kardeşim ne yapalım, buhar olursa olsun değil. Makinenin burada içinde elektronik dijital kart var. Sen banyo yaparken banyoda nasıl fayans, ayna, sağ sol duvar buhar oluyorsa, nem oluyorsa hadi orayı sildin kuruladın camı. Makinenin içindeki elektronik kartı neyle sileceksin? Neyle kurutacaksın? Eğer ustalık bilgin varsa makinenin içini de sök, saç kurutmayı tut kurut. Bunu yapma imkanı mümkün değil. Banyoya çamaşır makinesini kurarken ne olursa olsun benim havalandırma boşluğum var, orayı zaten biz açıyoruz. Açmak yetmiyor. Fanı taktırın ki fan içerideki buharı banyo yaparken elektriğini de lambaya bağlatın. Lambayla beraber fan çalışsın, içerideki nemi, rutubeti kesinlikle alsın. Bunları sizin için diyorum. Makineyi banyoya kurmuşsun. Yatak odasını istersen salonun ortasına misafirlerine yemek ver makinenin üstüne. Bana ne? Bu şekil yaparak dikkat çekiyorum ki ilginizi, dikkatinizi çeksin. Niçin? 1,5-2 milyar lira ver, makineyi al eve getir. Kocacığım, Rıza, makine ne oluyor biliyor musun? Elektronik lambalar var ya böyle gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Gider gelir tabii. Banyoya kurarsan gider gelir. Sana banyoya kurma demiyorum. Banyoya kur, havalandırma boşluğuna bir tane vantilatör taktır. Banyo yaparken buradaki nemi rutubeti çeksin. Çünkü sen banyo yaparken belki cihaz çalışıyor olabilir. O elektronik kartın üstündeki buharlaşma, nem rutubet ne oluyor? Makine bozuluyor. Sizleri seviyorum, sizleri sayıyorum. Bu şekilde konuşarak kızmıyorum. Sizi sadece bilgilendiriyorum. Fatih Bank.